Frigya kralı Midas'ın kulakları anne karnında geçirdiği bir rahatsızlıktan dolayı asimetriktir. Halkından utandığı için kafasına sürekli büyük şapkalarla ve örtülerle gezermiş Midas.
Müziği kapatsın ya.
Halk da onun kulaklarını hiçbir zaman için görememiş. Ve aralarında efsaneler dolaşmaya başlamış ve Midas'ın kulaklarını bir eşek kulağına benzetmişler. Efsaneye göre Midas, kır tanrısı Pan ve Apollon, müzik tanrısı Apollon arasında bir yarışmada yargıcı olmuş ve yarışma sonunda Pan'ı seçmiştir. Apollon buna çok kızmış ve Midas'ın kulaklarını eşek kulağına çevirmiştir. Şimdiden iyi seyirler.
Söyleyelim keçi tayfası, ne geldi Midas'ın başına? Girince şu çekişen iki tanrı arasına. İki tanrı işte, kapışmışlar. Liri ile Apollon, flütü ile Pan. Kim daha usta, kim daha güçlü? Oyunu kızıştırmak bize düştü. Efendimiz, şu koca oyun tanrısı bizi uçsuz bucaksız Frigya ovalarına saldı. Kor olacağız bu oyuna, değişmen keçi tayfası.
Böyle çekişip gitselerdi bir şey olmayacaktı ya. Bütün mesele işte şimdi başladı.
Orada, Gordion'da bir kral var. Orada, Gordion'da tanrılar yarışırlar.
Gordion'da, Ulu otağımda.
Tanrılar yarışırlar.
Çabuk ol, neredeyse gelecekler.
Bitti. Bitti işte. Biliyorum, meslektaş sayılırız seninle. Sen kralın heykelini tıraş ediyorsun, ben kralı. Bu kulakları güzel yont he. İyice belirt önemini. Az sonra büyük şeref verecekler. İki tanrıyı birbirlerinden ayırt edecekler.
Dış görünüşüyle kulaklar yansıtmazlar kişiliğimizi.
Diyeceğim ki sen yendin. İki tanrının çatışması bu. Aralarına girmek. Sen yendin, sen yenik düştün. Ha ha, yenildin, yenik düştün. Yargım sarsılmayacak.
İlk kez ölümlü yargıcı olarak yükseliyor tanrılar üstüne. Büyük bir gün bu.
Büyük bir gün.
Ağır bir sorumluluk.
Günaydın Kral Midas.
Günaydın Yüce Apollon. Işığa boğdun sarayımı. Büyük mutluluk bizim için.
İşte Yüce Apollon, ta kendisi.
Apollon bu mu?
Uya, hiç mi heykelini görmedin?
Pan nerede? Bekleyecek miyiz?
Alkışlamaya geldik büyük Pan'ı.
Alacağın olsun. El salladığımı gördün de almadın arabana. Koşturdun ama soluğun var üfleyecek.
O sen miydin? Çoban parçası sandım uzaktan.
Görürse çobanı, Midas sen misin? Ben Pan, hani Tanrı. İyi aç kulaklarını, nasıl ezeceğim onu, işit.
Haydi çabuk bitirelim işi. Eğlenemem burada. Orada, batı kapılarında ışın kargılarım titreşiyor işte. Kent kent uyanıyorlar ülke ülke.
Sen şöyle buyur Apollon. Pan sen de şöyle dur.
Bilmeyen birine şuradan iki tanrı ayır desem benden sonra seni gösterirdi.
Ya ben?
Yaban.
Yaban yaban.
Kim kazanırsa.
Tanrı yengi çelengini koydu ortaya.
Önce bir açıklama yapacağım musikimin üstüne.
Oh oh, açıklamalı çalgı. Sözlerini ezgileriyle destekleyecek. Sen çal, tatmak bize düşer.
Bana düşer. Kulak kesilmiş seni dinliyorum.
Ölümsüz ezgilerimi yalnız anlayabilen kulaklar işitecek.
İşittiniz mi?
Yalnız anlayabilen kulaklar.
Bu yetiye erişememiş mutsuz çoğunluk ise boş bir yel duyacak kulaklarından esip geçen evrenin büyük uyuşumunu, saf güzelliğini aklın süreceğim önünüze. Ünlü kentler işte, Romalar, Truyalar, Gordionlar. Ne ki yüce, ne ki soylu, ne ki bir yalnız mutlu kulaklar işitebilir.
Ben işitmezsem Apollon'u keserim bu kulakları.
Ah akort, bir la verir misin Pan?
Heya, vereyim.
Ha ha, ilahi Pan, şaka ettim. Olacak iş mi bu? O kamış parçasıyla bu altın çalgıyı nasıl uyuşturabilirim?
İşitiyor musun?
Tabii, Apollon'u işitmemek olur mu? Ölümsüz ezgiler bunlar.
Ölümsüz ezgiler ha? Sen de işitiyor musun?
İşitmez olur muyum? Ölümsüz ezgiler bunlar. Saf güzelliyorsun.
Sen işitmiyorsun değil mi?
Ben mi? Asıl ben işitiyorum büyük uyuşumunu evrenin.
Peki ben niye işitemiyorum?
Ne dedin?
Apollon'un çaldığı hava çok yükseltici dedim.
Sus sus, dinleyelim.
Dinle dinle, neyi dinliyorsun ki?
Bir şey mi söyledin?
Bu gece çok güçlü dedin. Hepsi işitiyor, bir ben işitemiyorum. Yani Apollon şimdi çalıyorsa hepsini işitiyor musun?
Tabii, ne çalıyorsa hepsini işitiyorum.
Ama çalmıyorsa işitmiyorsun.
Anlamadım.
Of of.
Ne güçlü ezgiler bunlar. Ne yüce bir musiki. Çal yüce Apollon çal.
Çal büyük Apollon çal.
Çal büyük Apollon çal.
Çal!
Çal. Ne çalıyor ki? Hepsi işitiyor, bir ben işitemiyorum. Gerçekten işitiyor musun?
Tabii, sen işitmiyor musun yoksa?
Güldür güldür çalıyor Apollon. Gerçekten işitiyor musun?
Ne dedin?
Apollo...
Ezgiler, çal, çal büyük Apollon. Ben ne istemiyorum. Şşt, sus dinleyelim. Dinle dinle, neyi dinliyorsun ki? Dinlemek için işitmek gerek önce.
Dinlemek için işitmek gerek, işitmek için anlamak gerek.
Oh, esin periler.
Neymiş?
Esin perileri.
Aa, duyuyorum esintilerini.
Uyuşum dedin, uyuşukluk çöktürdün üstüme. Ben biraz kestiriyorum.
İşitiyor musun?
Ah, bu en güçlü yeri.
Yalan! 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 Kimse işitmiyor Apollon'u. Apollon'un çalgısından anlayan bey gelsin. Ne bu? Ne bu? Ne bu? Ne de ben. Tanrı sağır kulaklara çalıyor. Kimse işitmiyor Apollon'u. Yalan!
Eşek herif!
Yalan!
Atın şunu dışarı!
Ama yalan!
<laughs> Yaşasın! Çıktı işte bir bak, çalgıdan anlayan. Öyleyse sıra bende. Ama şu şarapla yıka kulaklarını Midas. Tortu döküntü kalmasın Apollon'un ağır ezgilerinden. Ha şöyle, hem de güçlensin kulak zarların. Ben Pan, doğanın güçlü sesi. Çığlıklardan kurarım musikimi. Gergin susuşlardan, kahkahalardan. Dionysos'un yoldaşı. Ben Pan.
Gergin susuşlardan, kahkahalardan.
Ben varım ıssız kırlarda, yitik yollarda ben varım kayranlarda. Doruklarda yeşilin karanlıktan koptuğu an. Ben varım, Pan.
Yeşilin karanlıktan koptuğu an.
Hiçbir şey yoktur ortalıkta. Hiçbir şey kıpırdamaz. Bir korku uyanır, korku dolu yüreklerde. Nedensiz ben işte, Pan.
Bir korku uyanır yüreklerde, nedensiz. Kulak işitmez, yürek işitir. Senin çarpıcı ezgilerini. Koca Pan, Pan, Pan.
Kulaklarım dayanamıyor bu yırtıcı seslere.
Korkunç! Pan'ın haline bak! Bütün gücünü ortaya koyuyor.
Korkunç! Onun kıvranışına bak!
Ortaya koyuyor bütün gücünü.
Pan, süren doldu artık, kes!
Hey Pan, yeter artık, işittik.
Durduramayacağız. Gözleri dönmüş, ağzı köpük içinde. Hey Pan, süren doldu artık, kes! Yeter Pan, yeter!
Korkunç!
Korkunç.
Ne oldu bana?
Flüt çalıyordun ya.
Ha?
Şimdi sıra yargıda.
Apollon halkına yanılmaz bir yargıcı. Onun sağduyusu hiç aldanmaz.
Ben öyle düşünmüyorum koca çoban. Kabağınla ayarttın sürüyü. Midas'ı etki altına bırakmaya çalışma.
Yargımı özgürce vereceğim. Halkın sığ beğenisi beni yanıltmayacak.
Dinle bak, alanlar dolusu alkışlıyorlar beni.
Alanlar dolusu kalabalık beni alkışlamayacak.
Yargımı özgürce vereceğim.
Midas arada kaldı. Halk çeliyor düşüncesini.
Girmeseydim keşke aralarına. Ah korkak. Bu en büyük gün benim için. Bir sözümle biri yıkılacak, sözümle yıkılacak. Hangisi? Yenik düşüreceğim, yenik düşüreceğim. En güçlüsünü, en gururlusunu.
En güçlüsünü, en gururlusunu.
Yargımı bildiriyorum. İşitin, tanık olun. Frigya'da, Gordion'da, sarayımda yapılan yarışmada
Söyle be.
Pan flütüyle Apollon'u yenmiştir.
Pan mı kazandı?
<laughs> Yaşa Midas. Gerçekten kulak varmış sende.
Pan, pan, ey yüce pan. Pan, pan, ey koca
Demek böyle. Pan Apollon'u yendi. Midas'ın yargısı şimdi göçebe çadırlarından han otağlarına erişecek. Herkes Apollon yenildi diyecek. Pan yendi diyecek. Bunu nasıl yaptın Midas? En ulu ezgilerimi sundum sana.
Biliyorum. Öyle gerekti. Boyun eğ yenilgine.
Pan onu verdi sana. Benim de bir çift armağanım var Midas. Bu yarışmada gösterdiğin anlayıştan ötürü fazlasıyla layıksın sen bunlara. Bilsin acın Midas'ın ne üdüğünü, haydi kralım öttür sen düdüğünü.
Kulaklarım! Kulaklarım eşek kulağı, kulaklarım!
Selam Kral Midas.
Selam berber.
Nasılsınız kralım?
Sağ ol berber, sen nasılsın?
Teşekkür ederim kralım. Artık saçlarınızı kesmemizin zamanı gelmedi mi?
Yok sağ ol berber, ben saçlarımı seviyorum, uzun saç severim.
Lütfen kralım, ısrar etmeyin.
Yok sağ ol, zorlama ber.
Aa!
Ne yaptın berber?
Yüce kralın kulakları eşek kulağı.
Bu sırrımı sadece seninle paylaşacağım berber. Şimdi dilimin kesilmesini istemiyorsan bu sırrı ölüme kadar beraber götüreceğiz.
Kralım, affedin kralım. Peki kralım.
Lakin halkın bunu duymamalı.
Asla kralım.
Duyarsa benimle dalga geçer ve krallığımın hiçbir anlamı kalmaz. Dediğim gibi bu sırrı mezara kadar tutacağız berber.
Peki kralım. Koca kralın kulakları eşek kulağı. Midas'ın kulakları eşek kulağı. Dayanamıyorum artık. Bu sırrı içimde tutamayacağım. Midas'ın kulakları eşek kulağı.